Direniş yok! Tek başına!
Ya işçiliğimiz!
Nasıl şarkı yapacağım? Bir tane alakalı. Ben her yerde o kadar çok seviyorum ki özellikle o mesela gittim yok şey, işlerden falan çok biliyorum. Çok değişik bir şey ya. Kerpeten tamam. Kerpeten ait iyi bir abi.
Bir daha çalacağız. Ve hep beraber söyleyelim.
Harbiden şov ya.
Adam hayatında ilk farklı bir şey seçiyor işte. Anladın mı? Bundan sonra sonu gelmez. Mahmut Tanal daha fazla yapar. Anladın mı? Farklı oluyor. Gaz, acayip gaz. Acayip gaz.
Diplomasız Erdoğan! Diplomasız Erdoğan! Diplomasız Erdoğan! Diplomasız Erdoğan! Diplomasız Erdoğan!
Kaç kişi saysana, Tayyip baksana, kaç kişi saysana, Tayyip baksana, kaç kişi saysana, Tayyip baksana, kaç kişi saysana.
İçer misin?
Çok sağ olun.
Yok, içersiniz.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. E sen bunun farkındasın, ne polis farkında. E sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. E sen bunun farkındasın, ne polis farkında. E sen bunun
Ama böyle parkta bir şarkısı olması lazım var ya. Reklam bekliyorum hocam.
Başım köpük köpük bulut, İçim dışım deniz, bir ceviz ağacı Kuğulu Parkı'nda. Budak budak şarım şarım ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. E sen bunun farkındasın, ne de polis farkında. E sen bunun farkındasın, ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. E sen bunun farkındasın, ne de polis farkında. E sen bunun farkındasın. Daha yüksek. Ben bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. E sen bunun farkındasın, ne de polis farkında. E sen bunun farkındasın. Daha hızlı ve daha yüksek. Ben bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. E sen bunun farkındasın, ne de polis farkında. E sen bunun farkındasın, ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. E sen bunun farkındasın, ne de polis farkında. E sen bunun son kez daha hızlı ve daha yüksek. Ben bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda. E sen bunun farkındasın, ne de polis farkında. E sen bunun farkındasın, ne de polis.
İşte bir sabah uyandığımda ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Buldum yurdumun her yanı işgal altında, elleri bağlanmış buldum yurdumun her yanı işgal altında. Sen partizan ne götür, ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Eğer ölürsem ben partizanca, ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Ellerime toprağına sen gömmelisin, ellerinde benim, ellerinde toprağına. Güneş doğacak, açacak çiçek, ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. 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 Çok sağ olun, süper. Ciao, ciao, ciao.
Son şarkımızı çalacağız. Özellikle gençlerin bildiğini düşündüğümüz bir şarkı ve herkes eşlik ederse çok seviniriz. Biberine gözüne, çokuna sopasına, tekmeleri arasına.
Eyvallah, eyvallah.
Dedim hala sana, sana ait sözünü vazgeçer miyim söyle bana. Çopuna sopasına, tekmeleri asına. Eyvallah, eyvallah, şamarı yüzümüze, gayri dilimize, şerefe hepimize. Eyvallah, eyvallah, biberine gazına, çopuna sopasına, tekmeleri nasına. Eyvallah, eyvallah, şamarı yüzümüze, garezi dilimize, şerefe hepimize. Eyvallah, eyvallah. Çok sağ olun, bizden bu kadar. Çok güzelsiniz. Çok seviyorum.
Ay yok artık. Ay bir dakika. Bir dakika. Ay bir dakika. İpucu gel.
Grubumuzun adı Kett, K E T T. Eğer takip etmek isteyen ve konserimize gelmek isteyen olursa bekleriz. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden.